Bir şeyden geldik, turnuvalardan geldik. Şimdi arkadaşım Yağmur diyordum ya, o da geldi. Ay bize. Ödev yapacağız.
Bıda bıda bıda. Kitap okuyoruz.
Arkadaşım dedi ki illa kitabımı çek dedi ama kitabını çekerim. Derslerimiz, hem de derslerimiz.
Hala dersimiz bitmedi ama çayları bitiriyoruz.
Evet ve bu.
Mısır da bitiyor. Ders yapıyor bu kız. Ben de onu bekliyorum. Bunları yapmak şekilde.
Ödevlerimiz bitti.
Bitti.
Şimdi dışarı çıkıyoruz.
Dışarı çıkıyoruz.
Hop açtık. <laughs> Yağmur da. Yine basacağım. Hop kapan kapan kapan. Biz geldik. Şimdi başka bir arkadaşımızın yanına gidiyoruz. Çantalarımızı aldık, sırtlandık, gidiyoruz arkadaşımızın yanına.
Ben gidiyor.
Yürüyoruz, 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 yürüyoruz. Ve mahalleye geldik. Şimdi arkadaşımla bunu oynayacağız ve zaten bundan turnuvamız vardı. Arkadaşım açıyor.
Ben sarı olacağım.
<laughs> Şimdi Yağmur'la beraber bunu oynayacağız.
Ben sarı olacağım.
Galatasaray renkleri. Şimdi oynayacağız.
Ben kazandım.
Kazandım.
Bu sefer de o kazandı.
Kazandım. Şimdi mangal oynayacağız. Nil geldi bakın. Burada Asya, burada da Yiğit var.
Biz voleybol oynuyoruz.